Yenisini aldım. Bunu değiştirebilecek miyiz bakalım. Güneşten mi, kullanıştan mı, yoksa terden dolayı mı burası zedelendi, yırtıldı bilmiyorum. Gayet güzel yenisi de. Ne unuttuk? Ne unuttuk biliyor musunuz? <laughs> Hani basitti lan bu. Burası açılıyor. Burası burası da açılıyor. Eve gitmeye niye üşendiysem. Eve gitmeye üşendiğim için. Sol tarafım. Demokrasi. Onu nasıl sıktınız? Ulan nasıl sıktınız onu be? Malzeme bu. Hmm, arkada şuraya oturacak.
Allah! Tatlı sıkılıkta bıraktım ben. Çok sıkmaya gerek yok. Ama bir de yani şunları elimde tutabilsem. Operasyon tamam. Yani alet işler el övünürmüş. Wow! <laughs> Şahane. Çok basit ve çok kolay oldu. Bu cover'ı, koruyucu kapağı söktükten sonra aşağıya doğru şu arka kısımda bir tırnak tutuyormuş bunu. Ben şu kanallara oturduğunu düşünmüştüm ama şu arka tarafında bir tane tırnak var. Oraya oturuyor. Aşağıya doğru bastırdığınızda açılıyor. Sağda ve solda yıldız dediğimiz vida tipi var. Onları söktükten sonra çıkartıp yerine yenisini koyuyorsunuz. Bu şekilde de kullanılabilir mi? Aslında kullanılabilirmiş. Yani vinyl bir kaplaması var. Bu tamam.